Başladın mı?
Evet.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım beni duyuyorsunuzdur. Şu an KYK alışverişimi yapacağız. Aylık rutin alışverişim. Ve ilk defa yapacağım. <laughs> Rutin alışverişi ilk defa yapıyorum ama. A101'e geldik çünkü paramız ancak buraya yetiyor. Hazırsanız başlayalım. Gezelim görelim ilk. <laughs> Tamam hadi. Boş yapmayalım, başlayalım. Hadi. Arabamız çoktan doldu. İşte bereketli bir yer A101. Ama çok da luk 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 sesler geliyor.
Ama yapacak bir şey yok ona.
Çok uzakta kalmak duyuyorsun.
Evet.
Ne alsak? Burada alacağımız bir şey yok.
Burada alacak. Kahve alacak mısın? Vardı kahve.
Düşüneyim biraz. Hayır. Ama yulaf burada da yok. Şurada olması gerekiyor benim istediğim ama yok.
Bitmiş demek. Olmadığına göre bitmiş.
Help. Temel ihtiyaç. <laughs>
<laughs> Ya.
Şimdi 6.75'e düşmüş. Bundan mı alsam? Bu şey üzerine mi? 10 lira falan üstünde mi acaba? Bence ne yapalım biliyor musun?
Yazıyor mu üstüne o? O zaman direkt al, indirim.
Yazmıyor sadece. Ne yapalım biliyor musun? Bunu alalım. Diğeri daha ucuzsa bunu oraya bırakayım. Yerine.
Okey.
Başka? Cici falan istiyor musun? Alayım sana cici.
Sen bilirsin.
Yarın getireceğim zaten şimdi.
Evet, o yüzden gerek.
Bak bizim okulun kantinine laf ettim ama burada şey 2 lira burada da. O zaman 50 kuruştu arkadaşlar. Sakın prim vermeyin bunlara. Tam üstte kalmayalım. Ha, noodle alalım. Çok uzakta kalma. Ben sığmıyor muyum kameraya?
Uzakta kalmıyor ama işte o yüzden geri gidiyorum.
Ha.
Sığmıyorsun.
Ama full boyumu almasın. Belden yukarı alsak artık.
Tamam. Okey.
Yani şu sepeti mutlaka alsın da.
Sepeti alırsa boyunu da alması lazım.
Sen nereye istiyorsun? Sen şundan mı istiyordun sen?
Sebzeli var mı? O ne?
Bundan mı istiyordun?
Hayır. <laughs>
Kaç tane? 2.75 olmuş, hani 2.25'ti bunlar.
Şeylisi yok mu? Toplu, beşli.
Jumbo var. 5'li yok.
Neyse.
Ama jumbo var.
Tamam, iki tane at bana. Ama jumbo değil.
Tamam. Sepete atmam gerekiyor. Bir. Tamam, iki tane kendime aldım.
Tamam.
Hadi.
Bana kaç tane aldın? Tamam.
<laughs>
Bakın sen bunu sevmiyor musun?
Hayır. Bunu ben hiçbir şey sevmiyorum.
Ha bunu?
Hayır.
La bari bunu sev.
Onu da sevmiyorum.
Gel bakalım. Arkadaşlar KYK için gerekli olan bir şeyi aldım, satın aldım. Devam edelim.
Paketle. Bence fiyat yorumu yap. Şu fiyatlara bakar mısın?
Ama bunlara bakmıyoruz çünkü fiyatlarımız yani yetmiyor bütçemiz buna.
KYK'da 6 lira bu. İyi, en azından 3 lira kârdayız.
Aynen. Arkadaşlar Schweppes haram değilmiş, araştırdım.
3,5.
<laughs> Ben haram sanıyordum, tonik falan var ya.
Ama alkol mü? Sanıyordum içinde var.
Değilmiş işte. Değilmiş.
İşte olsa 101'de ne iş var?
Yani. Ama arkadaşlar <laughs> bir kola haramdı. Bir kola almayın. Ama Pepsi alın. Pepsi severim. Başka ne? Alacağım hiçbir şey yok ama. Ne?
Şey aldın. Ne aldın sen sadece
Süt nerede süt?
karşında
Hayır ama onlar şey garip pastörize.
cep mendili alacaktın.
Şunu bir dakika, son kullanma tarihini bir ölmeyelim. Hayır tam geçmemiş de. 1 litre mi? Bunu aldık, tamam. Bakalım bu haftanın fırsat ürünlerinde neler var?
Yok zaten sisteme aktarmıştım da sadece onları. Kullandım onları.
Fırsat ürünlerinin fırsat ürünü olmaması.
<laughs> Ya bu ne bu avucumdan daha küçük ve çok sert. Şu mango mu? 12 lira. Bu ne zerdeçal? Niye çalayım ben?
<laughs> Cici Bebe baktın mı? Geçtik onu.
Bakacağız. Daha gelmedik oraya bak. Aktüel gelmiş. Şunlar ne kadar olmuş? Geçen birinde gördüm, çok pahalanmıştı bunlar. Ama ben aldığımda 3,5'tu kar spreyi.
Ne o?
Bak bir sıçmış ağzına bak.
Ha, bilmiyorum.
Umarım sesim geliyordur. Sesim gelmiyorsa çok üzüleceğim bu videoya. Mum.
Kokulu mu?
Dur size de koklatayım.
Kokmuyor ki.
Kapağını. Monopoly gelmiş. Ne kadar? 5 liraya salayım.
Kesin 5 liradır.
Bak sarımsak şeyi. Ezici.
Gereksiz.
Ya sarımsakla vurursun üstüne, <laughs> şey yaparsın yani. Olur mu sizce? <laughs> Ayak baş parmağım için. <laughs> İdeal boyutta.
Ne kadardı?
Süt mü? Altılı bir şeydi.
6, burada da 6 bir şey. Burada da 7.90, niye böyle bir şey? Saçmalık.
Valla 18'den iyiydi. 18 miydi süt olan?
6.75'ti. Benimki çok para. Devam edelim. Geldik şimdi buraya. Şimdi 56'lısı 5.25. 101'lisi 10.5. Sen hangisinden alacaksın? Alacak mıydın ben?
Evet, bana da ekle.
Bundan mı istiyorsun?
Başka ne var? Aynen. Yani dolabıma sığması lazım.
Bu daha o zaman sonra bir tane daha.
Anca o sığar. Dolapta yer kalmadı.
Sonra şey.
Cep mendil alacaksın.
Ha, bunu unuttum.
Ona da bak.
Oo. Ne farkı var?
Biri Eti, biri Ülker. <laughs> Fark bu.
Oha işte. Abi ben etimi yiyorum, Ülker mi? Şimdi.
Cici bebe ise <laughs> ben ondan yedim biliyor musun? Hasretle.
Güzel miydi? Ben beğenmemişsiniz.
Ben beğenmedim, hasret beğendi.
Değil mi? Biz de beğenmemişiz.
Ben beğendim.
Bunu da aldık. Başka ne? Şundan alacaktım ben.
Evet diyorum cep mendili.
Sen alacaksın bundan.
Yok, benim var hala bitmedi.
Bakalım. Bir şey yok ki. Kaç dakikadan gidiyoruz?
7.
Oo, daha. Ama sanki eksik. Daha ne alacaktık?
Su alacaksın.
Başka?
Yulaf.
Ha, yulaf yok, onu başka bir yere gideceğiz.
Su yulaf aynen. Tek bunlar kaldı.
Tamam. Ha şey. Sen almış mıydın bana?
Ay ben aldım. Bak getirmeyi unuttum yine.
Ha tamam doğru.
Aldım ben sana.
Niye bundan bu çamaşır sodasıymış? Dedim ki bu daha ucuz, niye bunu almadın?
Gereksiz.
Bu 32.90.
Yine 32'ye çıkmış.
Allah'tan biz stoklamıştık arkadaş.
Evet.
Stokçuluk vardı.
Senin aldığın kolonya var ya.
Hı hı.
12'ye çık. 12'ye mi? 20'ye mi? 20'ye galiba.
Şunu mu diyor?
Hayır, benim aldığım değil. O da art. Bak o 12'ye.
He.
Senin aldığın 20'ye çıktı galiba.
Yo 8.95 orada.
Ciddi misin?
Evet. Mangolu. Onu mu diyor?
Mango evet.
8.95.
Ben geçen gördüğümde öyle değil. Ya da ben başka bir etikete baktım. <laughs>
Şey noodle'ın onlusu var bak 15 lira.
Neli ama?
Ama niye bu saçma fiyat? Onlusu 15. Tavuklu.
Hayır.
Bence de hayır.
Yani yerim ama sebzeliği tercih ederim.
Pasta süsleri.
Başka bir şey yok mu ya? Arkadaşlar bunun videosu gelecek. Büyük ihtimal gelmiştir. Ben bundan yapmıştım. Kanalımdaki mac and cheese bu. Ama ben Getir'den almıştım 8,5'a. Burada 6 liraymış. Bir kere daha dolandırıldım. Arkadaşlar ikinci durağımız olan BİM'e geldik. Lezzet durağı. <laughs> Neydi? Neydi bu program ismi?
Lezzet Durağı diye program yok ki.
Az önce bir şey dedim. Yemek.
Hatırlıyorum.
Gezelim görelim. <laughs> Tamam. Gezelim görelim. Ah, konuşamıyorum. Sıçarlar ama. <laughs> Küçük teknik bir arıza.
BİM çok yansıdı. Işığını göremedik.
Sanki şey Amerika'da alışveriş yapıyorum. Girdiğim şey BİM.
Dolarla alışveriş yapıyorsun şu an.
Kadın anladı video çektiğimizi.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Bak nasıl bakıyor kasaya.
Ay kolum ağrıdı.
Arkadaşlar normalde bu BİM kısmının devamı vardı. Yani bir A101 kadar da BİM'de vakit harcadık ama Merve'nin burada kolu ağrıdığı için yanlışlıkla kapatmış herhalde videoyu. O yüzden yok. <laughs> Ve videoyu kapattık sonra. Hiç de fark etmedik, bilmiyorum. Ama zaten BİM'de de yulaf bulamadık. Sonra yulaf ben hem Getir'den hem normal marketten aldım. BİM'den sadece su almıştık yani. Suyu görmeyenler varsa Google'a 5 litrelik su yazabilir. Çıkıyor. Denedim. Suyu merak edenler varsa Google'lasın. Desin ki 5 litrelik su şişesi. Çıkar ya gerçekten.
Başlattım.
Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Haftalık bir rutin. Ne alışverişi?
KYK
Ha, KYK <laughs> alışverişimi yaptım. Gördüğünüz gibi çok bereketli oldu. <laughs> Şey gözükmesin. Umarım demiş miydim umarım video hoşunuza gitmiştir.
dedim diye hatırlıyorum.
Beğendiyseniz like atmayı, beğenmeseniz bile kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.